Arabamı severim. Her arabamı severim.
Şimdi bir arkadaşınız sizin arabanıza şaka maksatıyla bir zarar verdi. Tepkiniz ne olurdu?
Bir daha söyle Ekin, telefonu yemeden.
Diyor ki bir arkadaşın arabana şaka yapmak isterken zarar verdi. Tepkin ne olurdu?
Valla arabanın muadil bedeli şu an iki yüz bin lira gibi. <laughs> Ona girer yani.
Hani hani yüz bin liraydı yemekte?
<laughs> Hayır abi.
Ha?
<laughs> Sen kaç aldığımı sordun.
Yani şimdi benim de cipim var.
Ben euro dedim sana. Ha?
Ama benim de cipim var. Bir arkadaşım benimkine zarar verse hani umurumda olmaz. Bizde para yani.
Sen baba parası yiyorsun. Ben kendim çalışıp kazanıyorum güzelim.
Bu adam sert. Öyle şeyler.
Ekin, kapağı sıkalım, hava alma, bozulur. Hadi.
Helal. Hak etti mi diyorsun?